Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Evet, bu hafta sonraki oyunumuz olan pes iki bin yirmi bir oynayacağız. Hafta sonu videomuz genelde PES yapıyorum. Evet, pes iki bin yirmi birde öncelikle MyClub'da top açılımları, daha sonrasında Analig'de, Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veriyoruz. Onları yayınlayacağım. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. pes iki bin yirmi birde My Kulübümüzde top açılımlarımız var. Onları yapacağım. Sonrasında söylediğim gibi analigimize geçip oradan Süper Lig'de kendi takımımla şampiyonluk mücadelesi veriyorum. Bunu yapacağım. Şuradan My Kulübümüze giriş yapalım. Evet, öncelikle My Kulübümüzde e, doksan altı bin G P'm var. G P ile açacağım çünkü şu an e, altınım yok. My Club Point'im yok daha doğrusu. Bakalım neler çıkacak. Özel e, bir oyuncumuz da var. Onu da açacağız sonrasında. Peki yüksek bir seviye değil ama açalım. Şansımıza belki bir şey çıkar. İlk topumuz maalesef ki e, beklentimi e, <laughs> karşıladı. Yüksek bir çıkmadı. Altın top aldık. Şimdi yine bir tane daha açalım. yüzde otuzluk bir şansımız var siyah top için. Oo, güzel siyah top. Kaleci tam aradığım şey. Ama yüksek olmayacak büyük ihtimalle. De Gea güzel. Eğer seksen sekiz beyaz, eğer biraz D P antrenörü yükseltebilirsem kullanırım. Yoksa şu anki kullandığım kalecinin genel derecesi doksan iki. Bir tane daha açayım. E, G P'ler e, pek işimize yaramıyor çünkü geçen haftalarda önce bir şuna bakalım. Oo, bir daha Manchester'dan bir daha siyah top. G P'lerin işe yaramasının beş numara kimmiş ya bu? Maguire. Biliyorum desem bilmiyorum. <laughs> Şimdi e, D P'lerin işe yaramasının sebebi şöyle. PES bize şey verdiği için, sözleşme bileti verdiği için hediye olarak geçen haftalarda e, G P'nin sözleşme için kullanıyorduk. Şu anda sözleşme bileti olduğu için G P'lerimiz birikiyor gibi oluyor. Evet, e, bu kez bu da e, direkt hediyeydi Manchester United'dan. Rashford direkt Rashford'u verdi bu hafta. Güzel. Sağ açık olarak kullanacağım. Sol açık diyor. Solda Ronaldo'yu kullanıyorum. Sağ açık olarak Rashford'u kullanabiliriz. E, Chiesa'ya alternatif olarak. E, devam edelim. Şimdi buradan bir gümüş ve altın toplarım vardı. Onları değil de şurada yüzde yüzlük hedefimizde bakalım kim varmış. Neymar'ım var zaten. Navas. Evet, kaleci istiyorum. Hala kaleci. Yani aylardır oynuyoruz oyunca bir doğru düzgün bir kalecim yok. Rajkovic diye bir kalecim var. Onunla oynuyorum. Hadi kaleci gelsin. Navas istiyorum.
Maalesef ki kaleci değil. altmış altı numara kimmiş? Mehmet Topuz vardı bir zamanlar Kayserispor'da mı yoksa? <laughs> Alexander Arnold sağ bek. Çok lazım mı? Değil ama başlangıç seviyesi doksan iki olduğu için bayağı yükselip işimize yarar. Evet, e, burada da iki nokta dokuz çok düşük bir düzey ama kaleci olarak Alisson var. Bir ihtimal işte yani ne derler, umut dünyası. Alisson'u çıkartmaya çalışıyorum. Ama maalesef İspanya'ya gittik. Ya beyaz top nedir ya? Portakal'a gittik. Portakal'da da beyaz top. Oh! Gümüş top daha doğrusu. Fark etmez, beyaz gümüş. Yine İspanya. Arda arda üç tane açılış yaptım. Maalesef ki G P'ler bir işe yaramadı. Neyse, Deep antrenörü yaparız onları. Yapacak bir şey yok. Şuradan Master Lig'e, ana ligimize giriş yapalım. Ana ligimizden devam et deyip ana ligimizde kaldığımız yerden devam eden şampiyonluk mücadelemize girişelim. Evet, Lion Player Spor kendi takımım var. Kendi takımım Süper Lig'de. T F F birinci Lig'den çıkmıştık geçen bir sezon öncesinde. Şimdi Avrupa maçım var. Avrupa maçını bırakayım kendine. Oo güzel. İlk maçı bırakacaktım. Farklı skor kazandık. Büyük ihtimal ikinci maçı da bırakacağım. Şimdi ilk rakibimiz Antalyaspor. Antalyaspor'la kendi sahamızda oynayacağız.
Well, good afternoon, everybody.
Tamam.
It is uh, terrific to have you along for our live coverage of entertainment on uh, what is turning into a rather imperfect art of factor to be taken into consideration.
Takımımızı ayarladık. Şimdi Antalyaspor'la kendi sahamızda Aslan Yuvası'nda.
Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other.
Evet, karşılaşmaya ben başlıyorum. Thiago Alcantara. Orta sahamız iyi de iyi bir forvet. Gerçi Richarlison da iyi ama Grealish. Şimdi Richarlison.
And this must be Richarlison!
Richarlison, Richarlison döndü. Richarlison.
And he's done it!
Richarlison'dan bahsederken Richarlison forvete gerek yok, ben varım burada diyor adeta.
What a start. And what a contribution from the main man. I had a feeling he might do something given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant.
Daha ilk atak. İlk atak, ilk atak iki nokta kırk dört. Üçüncü dakikada ilk atağımızda Richarlison'la muhteşem hızlı bir gol işte.
I wasn't expecting that. That is just remarkable, the amount of bend he got on that. Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much played hit.
Güzel dönüyor Richarlison. Sağ ayağının dışıyla çok güzel bir vuruş ve çok hızlı bir şekilde, yani şok bir gol.
Leon go ahead, one goal to the good.
<laughs> Ben bile beklemiyordum böyle bir gol. Ve bir sıfır öne geçiyoruz Antalyaspor karşısında.
Well, that's where he wants it.
Şimdi Antalyaspor sağ kanattan gelme çabasında.
Ball.
Şeyşu'ya doğru girdim araya.
Antalyaspor have a free kick.
Faul. Neyin faulü? Orta ceza sahasına doğru indirelim. Richarlison'a doğru öncesinde rakip Elmas girdim araya. Tielemans'la. Tielemans'ın pası Richarlison.
Richarlison over to the left, and the counter is on.
Richarlison'dan sonra da Mehmet. Mehmet hızlı önünde büyük boşluk var. Mehmet etkili gidiyor. Ceza sahasına doğru girmek üzereyim Mehmet.
He's got away.
Nasıl yetişiyor ya?
It is quite a run he's making here.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Geriye döndüm. Şimdi Dinye, Dinye'nin ortası savunma uzaklaştırıyor. Ya doksanlık oyuncuya yetmiş beşlik seksenlik oyuncu çerez yakalar gibi yakalıyor ya.
Good clearance and very necessary. Well, here is the rain we were told to expect.
Baskın sürüyor. İki atıp rahatlamak istiyorum. Şimdi ortadan tekrar çıkıyorum. Pasım rakibe gidiyor. Podolski.
Leon have it back and they can go again.
Podolski'den önce aldım tekrar. Şimdi Richarlison yine. Richarlison. Richarlison'dan Mehmet'e, Mehmet daha sonra Mehmet yapma yapma.
Shapes to shoot!
İyi bir vuruş gelmedi. Şimdi Snik.
Across the field it goes.
Alpsoy kimse Alpsoy varmış sağ kanadında <laughs> Antalyaspor'un.
That's the throw.
Hey Alpsoy yazıyor. İsmini bilmediğim için araya girmeye çalıştım.
And it's got through.
Şimdi Delmas.
That's great strength on the ball.
Delmas orada topu iyi saklıyor. Bir türlü alamadım topu. Baskı bak ya.
Yeah, he's fouled him there.
Sonradan gol ittirecek bana var ya.
Balloon, one wrong move now and he's in trouble.
Orta. Uzaklaştıralım. Thiago Alcantara'nın önünde kalıyor top. Thiago. Thiago hızlı. Thiago ortalardan hızlı geçiyorum Thiago.
Thiago is steaming forward.
Thiago ile gidiyorum. Thiago tek başına aldı gidiyor topu. Thiago Alcantara. Thiago.
It's Thiago!
Thiago. Yapma be Thiago.
And, well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
O muhteşem top sürmeye güzel bir şut ve güzel bir gol yakışırdı.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Ortadan çıkarken top kaptırıyorum. Şimdi Antalyaspor için ilk yarıda son bir şans. Top almaya çalışıyorum derken ilk yarıda bir sıfırlık.
And the first half is done. So there you have it, a goal.
Üçüncü dakikada attığım golle bir sıfırlık üstünlüğüne sınanıyor.
A more than decent game up to now.
Şimdi karşılaşmanın ikinci yarısında Antalyaspor başlıyor.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
Antalyaspor'la kendi sahamda bir sıfır öndeyim şu anda.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Lukas Podolski. Girdim araya. Thiago'yla. Thiago Alcantara. Thiago.
Leon go in at half-time with a slender one-goal lead.
Thiago. Thiago. Solda Mehmet. Mehmet şut.
Has a hit!
Ya niye iyi bir plase vuramıyorum ya?
Oh, and they really... Has he found his man?
Uzun bir top. Jahovic'e doğru indirelim Çağlar. Rakip aldı, tekrar girdim Çağlar'lar ya.
Soyuncu battles to win it back.
Çağlar Söyüncü. Defansım iyi. Jadon Sancho.
Sancho.
Sancho'dan Richarlison'a.
Sancho plays it forward.
Richarlison'dan Mehmet'e. Mehmet Galatasaray üzerinde.
He's had a go!
Mehmet plase. Ya vurmayacağım bir daha plase ya. Bu ne ya?
Looks to clip it forward.
Direkt şut atsam belki daha etkili olacak ya. Antalyaspor etkili geliyor. Sağ kanattan şimdi ortaya Podolski'ye.
Podolski.
Podolski'den almaya çalıştım, olmadı. Şeyşu. Şeyşu alalım topu, bir türlü vermedi.
Out to the right.
Sağ kanattan etkili bir orta ceza sahasına.
Hit into the middle.
Geriye doğru kapatalım, vurdurmayın.
Podolski. Chance!
Çağlar Söyüncü. Ozan Kabak. James. Şimdi sakin çıkalım toptan.
That's what has to be done now, no question about it.
Jadon Sancho.
Now, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Sancho'nun pası ortada Thiago Alcantara.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Thiago'dan Mehmet araya giriyorlar. Tekrar girdim Thiago'yla. Şimdi Thiago'dan Richarlison.
Spot on keeper.
Richarlison'dan sağda Jadon Sancho. Sancho'yla daha sağ Grealish'e. Grealish, Grealish sıyrıldı rakiplerinden.
Grealish.
Grealish, Grealish. Grealish'ten orta. İkisi de izliyor ya.
Shaishu, that has been clubbed Way.
İkisi de izliyor ya. Şimdi çıkarken kazandım topu. Grealish.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Grealish'ten iyi bir pas olmadı. Şimdi Antalyaspor Adil Zahoviç'le çıkmaya çalışıyor. Tekrar aldım Ozan'la. Ozan'ın pası Grealish. Grealish'ten Richarlison'a doğru. Richarlison'dan Mehmet'e iyi bir pas olmuyor.
Cuts it out. Tries to get it forward quickly.
Karşılaşmada seksen altıncı dakika gelirken bir sıfırlık üçüncü dakikada attığımız golle bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor.
Just five minutes remaining now.
Thiago Alcantara, Richarlison, Richarlison'dan Mehmet, Mehmet'ten tekrar Richarlison, Richarlison topu saklıyorum Richarlison'da geriye Grealish.
Almost there, and the players can feel it. This could spell danger.
Şimdi Jadon Sancho, Thiago Alcantara, Aaah!
Quick glance at goal. Richarlison. I think it's time for them to...
Nasıl kontrol edemiyorum o topu ya? Bomboş ya. Kontrol edip bıraksam sağ köşeye maçı zaten bitmiş olan maçı bitirecektim. Artık son anlar.
There's only one word for this.
Rakip orta sahadan uzun bir top atıyor ileri doğru.
It's baffling. That team needs to figure out where the ball needs to be, and it's not there.
İndirelim topu. Son anlar bir dakika uzatmış. Şöyle uzatalım topu ve ve ilk maçımızı Antalyaspor'la bir sıfır kazanıp üç puanımızı alıyoruz.
And that is that. Terrific contest. It really might...
Rakibimiz Adanaspor kaybetmiyor. Adanaspor'a bakalım. Evet, o da bir sıfır yenmiş Ankaragücü'nü. Artık ligin bitmesine son beş altı maç kaldığı için bayağı zorluyor rakipler. Düşme hattındaki rakipler özellikle. Evet, Avrupa Maçı Kupası'nda bir üst tura çıktım. Kendime bıraktım yine. Onu da atladık. Güzel oldu. Şimdi rakibimiz Sivasspor deplasmanındayız. Sivasspor deplasmanına çıkacağız.
Well, we have the most perfect day for you.
Bakalım, kaybetmemem gerekiyor. Hiçbir maç kaybetmemem gerekiyor.
A warm hello in every sense of the word.
Üzerimizde büyük bir baskı ve stres var.
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of us to which we've all been looking forward for so very, very to get started, and we cannot wait for the contest that lies ahead.
Deplasmanda Sivasspor'da maç öncesinde futbolcular işte poz veriyorlar. Benim takımda birleşmiş kafa kafaya vermişler. Bu maçı alacağız, başka yolu yok diyorlar. Evet, karşılaşmaya Sivasspor başlıyor. Evet, Kamara ileri doğru Sukuletic.
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Girdim araya Thiago. Thiago'dan Mehmet. Mehmet'ten Rodri. Rodri'den Richarlison'a doğru savunma gidiyor araya. Tekrar aldım Rodri ile.
The action has already started.
Güzel. Şimdi Pasalic. Pasalic'ten Jadon Sancho'ya. Sancho.
Sancho,
Sancho'dan ortada Rodri. Rodri'den Mehmet'e.
Rodri,
Sıyrıldım. Bir şut savunmadan geliyor.
has a hit!
Bir türlü iyi bir şut şansı vermiyor bana rakip.
No messing about, just bludgeoned away.
Şimdi indirelim o topu. Rakip indirdi. Top evet bende. Şimdi rakibim kendi sahasından çıkma çabasında. Çağlar'la girdim araya.
Sivasspor are on a good run here at home, unbeaten in the last five.
Çağlar Söyüncü, Pasalic, Thiago Alcantara, Richarlison, Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Big chance!
Ah, gol zannettim.
Just off target.
Çok güzel, muhteşem bir plase, sonunda istediğim gibi plase vurdum ama çok az farkla işte.
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
Çok az farkla arkadaki filelere tutan direğe çarpıyor. Rakibimiz uzun bir top kullanıyor orta sahasından ceza sahamıza doğru. Şimdi indirdim topu. Pasalic, daha sonra Jadon Sancho. Sancho'nun önünde büyük bir boşluk var. Sancho'nun aradığı pozisyonlar.
Forward it goes.
Sancho hızlı. Jadon Sancho döndüm içeriye doğru.
He's left his man.
Ah, tekrar Sancho. Sancho'dan James. James tuttu topu. James'in ortası. Tekrar Sancho. Ya <laughs> Allah Allah.
It's a throw. Gets wrestled off the ball.
sıfır sıfır ilk yarım saati geride bırakıyoruz. Ortalarından Rodri ile çıkıyorum. Rodri. Rodri'den Richarlison.
Rodri drives it forward.
Richarlison'dan yine Mehmet'e. Mehmet'ten bir plase daha.
Shapes to shoot!
Kaleci Samassa'da kalıyor. Yeter artık ya.
Done very well to get to that.
Plase vurmayacağım. Bu ne biçim iştir ya.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Yüksek şutlu bir adam o kadar yavaş plase mi vurur ya? Thiago. Tielemans. Tielemans'tan şimdi Mehmet.
Hernandez.
Mehmet'ten güzel bir pas.
Richarlison could be thinking, goes for goal!
Tekrar Mehmet. Mehmet. Mehmet yapma.
A real chance.
Yine yine çok etkili bir pozisyonu da yararlanamıyoruz Mehmet'te. İlk yarının son on dakikasına doğru giderken etkili bir şut.
He's gone for it!
Sivasspor'dan çok etkili bir şut geldi. Artık ilk yarı sunanlar. Kendi sahamdan çıkıyorum. Pasalic, pasım etkili değil. Sivasspor, top Sivasspor'da derken ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor.
And we hit half-time. So both sides have drawn blanks. They have toiled at times.
Kazanmak zorunda olduğum, üzerimde baskının olduğu bir karşılaşma.
The scoreline, it's been watchable and enjoyable. We certainly had a, a vibrant start, and if we were going to see a goal, it, it should have come then.
Ee, pek çok pozisyondan yararlanamadım. Şimdi ben başlıyorum ikinci yarıya James'te. Biraz üstüne doğru gidiyorum rakibin Jadon Sancho.
But the odds are favourable for, for this second half.
Sancho'dan Pasalic. Pasalic'ten güzel bir pas Richarlison.
An engrossing half, but we're still where we shot a goal!
Richarlison'dan Mehmet'e. Mehmet önünde boş vurmuş. Kale bir vuruş ya.
Decent enough try.
Olamaz. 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 Savunma sonunda yakıyor. Thiago'nun ortası ceza sahasına doğru. Bir kafa savunmadan. Şimdi savunma uzaklaştırıyor.
Tries to get it forward quickly.
Topu yine ben alıyorum Ozan'la. Ozan'ın pası Pasalic.
Pasalic.
Pasalic'ten James. James'ten pas Mehmet'e. Tekrar James. Tekrar Mehmet'e doğru gelmiyor. Rakip giriyor araya. Baskımız var. Rakip çıkmak üzere.
Aksoy.
Şimdi girdim araya.
Great strength, too strong for his opponent.
Rodri. Rodri'den Richarlison. Richarlison.
Richarlison!
Richarlison.
There it is!
Richarlison.
And that has only enhanced his already huge reputation.
Gol, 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 gol.
Well, we're obviously hoping for an early second half boost, but there are few who can truly make it happen.
Richarlison. İyi ki varsın Richarlison diyorum. İyi ki varsın Richarlison diyorum.
And this is a very welcome tonic now.
Richarlison adeta diyor ki gelecek sezon forvete ihtiyacın yok. Transfer yapma, ben yeterim diyor.
Any deeper thoughts about that goal?
Bu arada evet, sezon sonuna yaklaşıyoruz.
Well, his most important job.
Yeni sezonda transfer yapmam gerekecek. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Çok büyük bir bütçem yok.
Leon take the lead.
Şampiyon olunca bakalım.
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out, and it's paid off here.
Gelecek bütçeye bakacağız. Evet, iyi bir kaleci. Burada da iyi bir kalecim yok. Maalesef. Şimdi topu kazandım James'le. James'ten Jadon Sancho. Sancho'dan ortalanda Rodri. Şimdi Thiago. Thiago'dan Mehmet. Mehmet sıyrılamadım. Şimdi tekrar Thiago'ya girmeye çalışıyorum araya. Rakip geriye doğru döndü.
Leon have been mighty impressive in defence just recently.
Baskın var burada. Ama şimdi uzaklaştırıyorlar. Girdim araya Jadon Sancho.
Going through.
Sancho. Sancho'dan Richarlison'a savunma girdi araya.
Richarlison.
Jadon Sancho.
Pasalic.
Pasalic. Pasalic. Pasalic sağda. Orta ceza sahasına doğru bir kafa gol.
But he gets! And it It goes!
Richarlison, Richarlison, Richarlison.
A two-goal cushion, and it's looking safe.
Bu maçın da yıldız olmayı başarıyor Richarlison. İşte savunma giriyor ya. Sakince Grealish'e veriyorum.
Terrible error, duly punished.
Grealish. Grealish'in çok güzel bir orta. Richarlison. Richarlison. Richarlison'la iki sıfır öndeyiz.
Things starting to look very comfortable.
Rahatlıyoruz altmışıncı dakika.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Şimdi ileri doğru uzun top rakibinden. Alalım topu sakince.
I'm not sure they can gather themselves.
Şimdi Çağlar. Çağlar'ın pası James.
Hoists it forward.
James'in pası Jadon Sancho. Sancho'dan Pasalic. Pasalic'ten Richarlison.
Well played, he saw that coming.
Savunma giriyor araya. Hakan Aslan. Minsa.
Well, that looks a foul.
Yani değişik isimleri var bazıları oyuncuların.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Şimdi Skulic'ten önce indirelim. Uzaklaştıralım şu topu. Çağlar. Şimdi James. James. James'in pası.
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Yapma, ne yapıyorum ben orada ya? Gol yiyeceğim zordan. Alalım o topu güzel. Şimdi Ozan. Ozan'dan Tony Hernandez.
That's the sort of defending that is going to upset the opposition.
Hernandez'in pası yine geçmiyor. Ne oluyor ya?
It already has, actually. Yeah, better communication and, and lots of contact seems to be the, the route to quietening him down now.
Sivasspor gol için geliyor üzerimize doğru. Yasin Öztekin. Yasin. Ferhat Aksoy, indirelim topu şimdi güzel.
And he's cut it out.
Çağlar Söyüncü'den bir pas hatası gelmedi bu kez.
Thiago.
Şimdi çıkalım, yine çıkamadık.
Ball's loose, who's getting there?
Bir kez daha indirdim. Ne oluyor orada?
Chance to break.
Şimdi Pasalic. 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 Önünde Havertz'a. Havertz. Havertz'ın ortası güzel.
Whipped in.
Richarlison'a doğru savunma.
That intervention was very necessary. Three from three coming into today.
Şimdi dakikaları seksen beşe gelirken bir kez daha çıkıyorum.
Soon to be four wins from four. It is a terrific run. And he's away.
Havertz'la Havertz. Havertz. Havertz'ın pası Richarlison bomboş. Richarlison Mehmet.
Chance hits one!
Mehmet. Mehmet gol atsın diye çabalarken golden olduk. Oysa ki Richarlison kale önünde bomboştu. Şimdi Sivasspor etkili gelme çabasında.
Defending was strong and firm.
Yine yine basit bir pas hatası yaptım. Şimdi kazandım tekrar topu. Thiago Alcantara artık dakikalar doksana gelirken iki sıfırlık üstünlüğümüze geçiliyor.
Thiago.
Şimdi Mehmet'e doğru Mehmet.
Richarlison.
Mehmet hızlı solda ceza sahasına giriyor Mehmet.
Mehmedi. He's got away.
Mehmet'in bir şut sağ kaleci.
Has a pop! Oh, the ball's come loose.
Şimdi Havertz. Havertz'ın ortası yine savunma gidiyor ya.
Crosses in a low one.
Güzel pozisyonlar bulduk son dakikalarda.
And out to safety.
Ortaya doğru uzun top ve karşılaşma sona eriyor.
And the referee brings it to a close.
Bu maçı da kazanıyoruz Richarlison'ın iki golüyle.
Lyon emerged victorious here, and it's no more than they deserve. They were simply the better team.
Richarlison'ın iki golüyle bir önceki maçta da bir gol atmıştı.
Your final thought?
Richarlison sırtlıyor takımımızı. Richarlison'la kazandık maçı. Adanaspor dört. O Başakşehir dört iki yenmiş Adanaspor. Hala lider. Bir puan önümüzde. Evet işte zurnanın zart dediği yere geldik. Dananın kuyruğunun kopacağı yere. Tamam devam maçı bir nevi. Evet son birkaç maç daha var ama kaybedersem Adanaspor yenilmiyor.
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
İmkansız gibi bir şey. Ne edip en kötü beraberlik, o da en kötü beraberlikte bile şansım az ama kazanıp kendi göbeğimizi kesmemiz lazım.
It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian. The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
Adanaspor yenersek liderliği alacağız. Son iki üç hafta kala Adanaspor'un önüne geçeceğiz. Evet maç öncesi seremoni, bu maçta seremoniye bakmamız lazım.
Truly, this is pristine, and the uh, level of spectator privilege at uh, being able to attend this most special of Games.
İşte şimdi Adanaspor karşısında kendi sahamda Adanaspor hemen bakın geri çekti bile stratejiden. Ha, beraberlik doğru işine yarıyor haliyle. Şimdi Lo Celso.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Lo Celso'dan geride Çağlar Söyüncü. Çağlar. Çağlar'dan tekrar Lo Celso. Lo Celso'dan Thiago'ya doğru rakip bir araya tekrar Thiago aldım. Thiago'nun pası Mehmet'e geçmiyor.
And already we're underway here.
Yine hızlı başlayıp gol atmak istedi fakat olmadı.
The one that nobody wants to miss, a meeting of the top two.
Girdim araya şimdi Ozan'la. Ozan'ın pası Richarlison. Richarlison'dan Mehmet. Mehmet'ten şut rakip bir araya. Bir türlü bu şut pozisyonlarını buldurmuyorlar bana.
The ball's come loose and the chase is on.
Şimdi Tielemans.
Tielemans going full steam ahead down the left flank.
Tielemans'ın pası yine rakip savunma girdi araya. Baskın vardı. Oradan rakip çıkmaya başarıyor.
Defence has got rid of that.
Şimdi João Moutinho.
And that's been won straight back.
Adanaspor'da João Moutinho. Girelim araya, olmuyor. Tielemans'ta baskın var.
Well, there's a lot of movement out wide now.
Adanaspor uzun top Tielemans'a çarpıyor. Taca çıkıyor.
Yeah, you can certainly see that. Dendoncker.
Evet. E, şimdi kendi sahasından çıkma çabasında baskın var orada.
Neither side yet able to force a breakthrough here.
Alalım şu topu. Hadi Richarlison yapma. O topu alabilseydik çok güzel olacaktı.
Leon have been defending beautifully lately.
Şimdi girdim araya Lo Celso'yla. Faul yok.
Lo Celso.
Lo Celso. Lo Celso.
This is promising.
Richarlison. Richarlison.
Richarlison!
Richarlison. Yine sırtlayacaktı bizi Richarlison o ceza sahasına doğru.
Point blank header!
İn bir kafa savunma çizgiden çeviriyor.
That's gone a long way up and away.
Mehmet'le bu kez çok daha fazla yaklaştık.
Could cross it here.
Şimdi orta ceza sahasına doğru savunma uzaklaştırıyor. Dakikalar otuz. Tony Hernandez. Hernandez. Hernandez'in ortası bir şut.
In once, has a pop!
Oo, gol olsa muhteşem bir gol olacaktı.
Oh, that was easy to pull off.
İşte yarı rovaşata, yarı voley muhteşem bir vuruş fakat top kaleyi bulmuyor. Şimdi rakibim orta yapıyor ceza sahasına doğru.
Shoots!
Bomboş. Helalsin kaleci, helalsin kaleci.
Sporting here to acknowledge the quality of the save.
Bu maçta belki de dönüm noktası maçın.
A lovely little footballing moment.
Rakibim bu dakikalarda etkili üstüme üstüme geliyor. İlk yarım saat benim baskım vardı fakat son dakikalarda Adanaspor'un baskısı var.
In into the middle. Moment he simply had to deal with.
Bir korner daha kullanıyor Adanaspor. Orta ceza sahasına doğru indirdik. Şimdi hadi hızlı bir kontratak olsun. Jadon Sancho. Jadon Sancho önünde büyük boşluk var. Bu kez sola Jadon Sancho. Jadon Sancho hızlı. Sancho. Sancho, Jadon Sancho.
He's on a charge.
Hala top Jadon Sancho'da. Jadon Sancho.
Driving on, a real charge here.
Ne çabuk yetiştin. Şimdi Richarlison.
Plenty waiting in the middle.
Richarlison'dan orta ceza sahasına.
Has a hit!
Mehmet yapma. Ya neler oluyor?
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
Bir türlü Mehmet'e gol şansı vermiyorlar ya. Bu da şanssızlık, anlamadım gitti ya.
Leon really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
İşte Jadon Sancho. Sancho'dan geriye Richarlison'a. Richarlison çok güzel bir sağ ayağının dışıyla Mehmet'e vuruyor. Kaleciye çarpmış ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ki ya. Thiago Alcantara orta ceza sahasına doğru. Kaleci nasıl bir pas ya.
Strength too strong for his opponent.
Kalecinin uzun topunu aldım. Şimdi Mehmet. Mehmet'ten Tielemans. Tielemans'tan tekrar Mehmet. Mehmet hızlı bu kez. Mehmet ceza sahasında. Orta. Tava savunmadan indirdim. Jadon Sancho. Sancho. Sancho.
Goes for it!
Sancho.
Sancho!
Confirming that opening goal so close to half-time too affords them that extra little psychological edge.
Jadon Sancho! Soğukkanlı Jadon Sancho penaltı noktası üzerinde topu düzeltiyor.
And once one of your main men that's doing the damage, it just grows the togetherness and it grows the spirit.
Şöyle bir bakıyor, önü kapalı. Boşluğu görüyor ve topu ağlarla buluşturuyor. kırk yedinci dakika ilk yarının uzatmaların uzatmasını oynarken aradığımız golü buluyoruz sonunda Adanaspor karşısında.
Oh, it's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
İşte Mehmet'in ortası, savunma uzaklaştırıyor. İndiriyorum Jadon Sancho. Şöyle bir topu kontrol ediyor. Önünü boşaltıyor ve gol.
And the referee brings the first half to a close.
Ve, ve ilk yarı bu golle sona eriyor.
So there you have it, a close-fought half of football.
bir sıfır üstün gidiyor Adanaspor karşısında ilk yarıda Jadon Sancho'nun uzatmalarda attığı golle.
Had its moments, but ultimately produced just one goal.
Evet, Adanaspor üstün de oynamışım.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think...
yedi şut atmışım, altı tutmuş. yüzde altmış top oynama yani. Ama işte olmayınca olmuyor.
Whistle goes, and we start the second half.
Adama Traore, evet, Adanaspor yavaş yavaş e, forvet almaya başladı.
Leon carrying a one-goal lead.
Beraberlik şimdi ben öne geçince şimdi girdik araya Sancho'yla. Sancho yapma Sancho. Kaptırdık.
Boli, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Şimdi ortalarından çıkmaya çalışıyorlar. Richarlison. Richarlison'dan Jadon Sancho. Sancho'dan Richarlison.
Richarlison Richarlison!
Richarlison. Richarlison.
Goes direct to the front line.
Şimdi uzun top daha sağıma doğru. Güzel.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Ozan. Sakince şöyle top ulaştıralım. Sakin çıkalım. Daha sağda Wan-Bissaka. Wan-Bissaka'dan ileri doğru.
It's a loose ball.
Savunma rakip girdi araya.
First game looks to bypass the midfield.
Şimdi rakibim uzun top ileri doğru Cutrone. Adama Traore. Traore.
Nicely controlled.
Traore sıyrılma çabasında. Güzel.
Finds himself eased off the ball.
Helalsin Çağlar. Çağlar Söyüncü'de aldım topu. Şimdi Mehmet. Mehmet.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Mehmet'in pası Tielemans.
Some real no-nonsense defending.
Tielemans'tan Tony Hernandez. Hernandez'den Lo Celso. Lo Celso'dan Richarlison. Richarlison'dan Jadon Sancho.
Out to the right.
Sancho önü kapanıyor. Sancho'nun ortasıyla da rakip gidiyor araya.
Sancho goes for a sweeping cross.
Baskın var. Topu yine kazandım.
Last-ditch defending, but that'll do.
Şimdi Mehmet. Ceza sahası üzerinde Mehmet vuruyor.
He's had that. Has a goal!
Kaleci, kaleci, kaleci.
Created one goal already.
Ortalandan tekrar kazandım topu. Şimdi Richarlison'a doğru fakat Richarlison geride kalıyor.
Hoists it forward. This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Evet, bir sıfır fakat ikiye atıp rahatlamak istiyorum. Rakip de beraberlik istiyor. Te- tehlikeli dakikalar artık son beş dakikaya gelirken ileride Jadon Sancho.
Soyuncu drives it forward.
Sancho'nun pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan şimdi Mehmet. Mehmet, Mehmet de topu saklıyorum. Mehmet, Mehmet. Ya bitiyor orada işte ya. Bak ya.
Leon probably could have killed things off, but they should be okay here.
Dakikalar seksen sekize geliyor. En azından gol yemeyelim. bir sıfır olsun, bizim olsun. Şimdi Adama Traore.
And it's Adama Traore.
Traore girdim araya. Tony Hernandez, helalsin Hernandez.
Hernandez battles to win it back.
Şimdi Tielemans. Ortada Lo Celso.
Lo Celso.
Lo Celso'dan Thiago Alcantara. Tielemans.
Leon need to hold on for a few.
Artık son anlar. Tielemans kaptırma topu. Tielemans ve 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 işte final maçını bir sıfır dostlar.
And that will be the final act. Leon win it by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
Adanaspor'u, Portakalları yeniyoruz. Turuncu Portakalları yenip liderliği alıyoruz Adanaspor karşısında bir sıfır Jadon Sancho'nun golüyle ve evet yine ikinci yarıda biraz daha Adanaspor etkili olsa da üstünlüğümüzü koruduk ve işte lider, lidere selam duruyoruz.
Final score, one nil. Your reflections then, Jim? Well, a result which owed much to grind. Very welcome. I think we're just about out of time, so many thanks to Jim and a very
Lidere selam duruyoruz. Alt sıralarda evet Kayserispor maalesef ki düşmeye garantilemiş. Şuradan e, diğer T F F birinci Lig'deki şey, sıralamaya bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım dostlar. Evet, pes iki bin yirmi bir videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Önce bir kayıt yapalım. Daha sonrasında dediğim gibi şuradan hemen e, veri tabanımıza gelip e, T F F birinci Lig'deki duruma bir bakalım şuradan hemen tabloya. Sonra da Altınordu doksan altı puan. Yuh. Kahramanmaraş seksen altı. Alt sıralar bu şekilde. Evet. T F F birinci Lig'imizde bu şekilde. Evet arkadaşlar, pes iki bin yirmi bir videomuzun daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel, daha mutlu yarınlar görüşmek dileğiyle. Videomuzdan bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun.